Herkese merhabalar arkadaşlar. Memur ve emekli maaşlarının haftalık olarak değişen seyrine göre bu videoyu size çekmek istedim. Şu an birçok akıl karışıklığı var. Asgari ücret oranları belli oldu. Fakat memur ve memur emeklilerinin maaş oranları hala belli değil. Ee, bu çerçevede sizlere kısa bir genel değerlendirme yapacağım. Buna göre kendiniz artık maaşlarınızın ne oranda gelebileceğini ben piyasadaki konuşmalara, iktidara yakın gazetecilerin, bakanlarla olan görüşmelerine istinaden sizleri aydınlatacağım. Ee, en son asgari ücret açıklandı ve asgari ücret oranı dört bin iki yüz elli üç T L oldu. Bu dört bin iki yüz elli üç T L'nin içerisinde A G İ var mı yok mu diye birçok tartışma vardı. Netleşti artık. Asgari ücretten artık e, A G İ ilave olmayacak. Yani eşli, çocuğu var mı, eşi çalışıyor mu vesaire olmayacak. Tüm asgari ücret çalışanların herkes dört bin iki yüz elli üç T L net maaş alacak. Bunu bir kenara koyalım. Bunun haricinde dört bin iki yüz elli üç T L'nin üzerindeki çalışanların engellenmesi için, yani A G İ oranındaki bu <clears throat> vergi oranında bir düzenlemeye gidiliyor. Çalışmasını yapmışlar, meclise sunacaklar. Bununla birlikte brüt beş bin T L'ye kadar olan gelirleri içerisinden bu vergiler iptal olacak. Yani artık memurlar da veya daha farklı çalışan kesimler de <clears throat> vergi dilimine böyle ilk çeyrekte girmeyecekler. Çünkü yüksek oranda maaş alan kişilerin toplamı olduğu zaman Mart ayından itibaren kademeli olarak bu vergi dilimine giriyorlardı. Bunun neticesinde de maaşlarında düşüş oluyordu. İlerleyen dönemlerde ise bu vergi kesintisini tüm herkese meclise sunacaklarmış. Fakat muhalefet partilerinde buna hemen geçileceğine eminim. Çünkü vatandaş için olumlu bir şey bu. Bununla birlikte artık maaşınızın ne olduğu önemli değil. beş bin T L'ye kadarki brüt kısmından vergi alınmayacak. Kalan üzerindekileri toplanıp onun üzerinden vergi değerlendirmesi yapılacak. Bugün Çalışma Bakanı da onu söyledi. Onun haricinde bugün son kez kabine toplanıyor. Verilecek kararlar ne olacak onları görüşecekler. Cem Küçük, Abdülkadir Selvi bunlar Çalışma Bakanı'yla bizzat görüşmüşler. Görüşmelerini böyle kısaca aktarmışlar. Onların söylemlerine göre emeklileri de mağdur etmeyeceklerini ve yüzde kırk üzerinde bir e, maaş artışı zam yapacaklarını söylemişler. Bunu da şöyle açıklayayım ben. E, sekiz nokta kırk beş Temmuz ayında tüm emekli ve çalışanlar, memurlar zammını aldı. Bunun üzerine e, Ocak ayında toplu sözleşmeyle birlikte e, yüzde beşlik bir zam daha alacaklar. Şu an için enflasyon oranı e, on nokta kırk yedi.
Fakat bunun içinden yüzde üçlük toplu sözleşmeden çıkınca yedi nokta kırk yedilik bir oran kalıyor. Bu yedi nokta kırk yedinin üzerine beş puanlık koyunca on iki kırk yedi, yani on iki buçuk diyeyim. on iki buçukluk şu an herkesin alacağı resmi bir zam var zaten. Bunun üzerine de Merkez Bankası'nın en son açıklanan enflasyon rakamı ise, beklentisi daha doğrusu üç buçuk puanlık bir beklenti var. Yani on iki buçuğun üzerine üç buçuk daha koyduğumuz zaman yüzde on altı yapar. Şu an tüm emekliler, memurların herkes yüzde on altı Ocak'ta zam alacaklar. Bunun üzerine e, kümülatif olarak hesaplandığı zaman sekiz buçukluk zamı da koyduğumuz zaman yirmi onla birlikte yirmi beş yirmi altılık böyle o oranda bir zam zaten e, tüm memurlar ve memur emeklileri alacaklar. E, fakat e, bunu asgari ücretin aldığı elli buçukluk zamma denkleştirmek için e, minimum kırk nokta kırk ikilik e, bir zam lazım. yüzde kırk iki. Bunun içinde iki tane e, durum masaya yatırılmış. Ya seyyanen herkese e, bir zam yapacaklar. Bunu da söylentiler doğrultusunda net bir rakam yok. Yani bin T L civarında. Yani o yapılacak yüzde on altılık zammın üzerine ekstradan tüm memurlara ve emeklilere bin T L verileceği söyleniyor. Bunun haricinde ikinci ise yüzde kırklık direkt olarak bir zam yapılacağını ve bununla yükselteceğini. Fakat bu zamlarla birlikte bazı kesimlerde yine sıkıntılara yol açıyor. Çünkü en düşük memur veya e, emekli maaşı diyeyim bin beş yüz T L emekli alanlar var. Şimdi bu bin beş yüz T L emekliye yine yüzde elli dahi zam yapsalar yani iki bin beş yüz lirayı dahi bulmuyor. <clears throat> Bunun için e, şöyle bir formül üretmişler bunun içinde. E, görüşülenlere söylüyorum. Sabit bir alt sınır belirlenmiş. Nasıl şimdi bin beş yüz T L'ye emeklileri sabitlediler. Çünkü bin iki yüz T L, bin üç yüz T L gibi e, emekli maaş alanlar var. Fakat pandemi döneminde bunu bin beş yüz T L'ye sabitlemişlerdi. Mesela dul yetim maaşları var. E, dul yetim maaşlarını da birçok kişi merak ediyor, soruyor. Onun için e, dul yetim maaşları dediğim gibi beş yüz T L alanlar var mesela. Bunlar e, bölünüyor. Bu beş yüz T L'nin üzerinden mesela zam alacaklar. E, bunu da şöyle demişler, en az emekli maaşını üç bin beş yüz T L'ye sabitlemek gibi bir e, formül de var. Yani sonuç olarak üç şey şu an masada. Bunlardan birincisi emekliler için söylüyorum. En düşük emekli maaşını üç bin beş yüz T L'ye sabitlemek. İkincisi yüzde kırkın üzerinde bir zam alarak e, asgari ücret oranında bir zam. Çünkü yüzde kırk iki verdikleri zaman sekiz buçukta zaten yaz döneminden aldıkları için, çünkü asgari ücretlere yılda bir defa zam veriyorlar.
Onun için e, bu emekliler de e, burada şunu yanlış anlamasınlar, bize düşük maaş, e, zam veriyor gibi. Yani yüzde kırk ve üzeri aldıkları zaman asgari ücrete denk bir zam alıyorlar. Bir dediğim gibi üçüncü formül ise yüzde on altıyı zaten herkes alacak. Tüm memurlar, emekliler, herkes yüzde on altı zammını alacak. Bu yüzde on altı hani resmi değil, Merkez Bankası'nın e, enflasyon beklentisine e, dahilinde söyledim bu rakamı. Onu da e, söyleyeyim sonra e, yanlış anlaşılmasın. O yüzde on altının üzerine yüzde onluk bir zam, yani yüzde on altının üzerine yüzde onluk zam e, vermeyi planlıyor. Bunlar masada. E, sonuç olarak hiç kimseyi yani mağdur etmek istemiyorlar çünkü enflasyon oranında zam vermi-, vermiyorlar. E, TÜİK'in rakamları şu an yirmi buçuk yirmi dörtlere falan çıkacak bu son e, Aralık ayı enflasyonuyla birlikte. Yani yirmi dörtlük yirmi beşlik bir enflasyon e, zammı kimseyi tatmin etmiyor, kurtarmıyor. Çünkü e, her geçen gün farklı boyutlarda zamlar geliyor. Görüyorsunuz yani akaryakıta e, dolarla e, işlem yapıldığı için eşel mobil sistemden her gün e, zam geliyor. Çünkü dünyada Brent petrol fiyatları düşmesine rağmen Türkiye'deki dolar kuru yukarı hareketlendiği için e, her geçen gün zam geliyor. Yine gıda ürünlerinde e, fahiş fiyatlar var. Yani bugün itibarıyla <clears throat> birçok ürüne zam geldi. Örneğin birkaç tane örnek vereyim sizlere. Yumurtanın kolisi elli T L'ye çıktı. Ayçiçek beş litre ayçiçek yağı yüz yirmi beş T L. Yani yine kağıt ürünlerinde kullandığı, çünkü Türkiye'mizde kağıt üretiminde biraz, çünkü S K fabrikaları falan daha önce satıldığı için az üretiliyor. Yine en düşük bir yirmi dörtlü tuvalet kağıdının fiyatına baktım, yüz on T L, yani neredeyse bir rulo beş T L geliyor. Bunun karşısında vatandaşlar enflasyon karşısında yüzde on altılık bir zam kurtarmayacağı için bunu hükümet de görüyor. Bu nedenle herkese şu an konuşulan net rakamı söylüyorum. Çalışma Bakanı Vedat Bilgin'le de Abdülkadir, Abdülkadir Selvi ve Cem Küçük'ün konuşması yüzde kırklık bir zam herkese bekleniyor. Yani maaşlarınızı yüzde kırkın üzerinde kırklık bir zamla hesaplayınız. Onun haricinde yine bir A G İ'ye değinmek istiyorum. A G İ'yi tüm memurlar alacaklar. E, maaşlarını şöyle hesaplayabilirler. <clears throat> E, maaşın içerisinde A G İ'yi dahil edecekler. Asgari ücret etmeyecek. Bir de şu konuya değinmek istiyorum. E, gelir ve damga vergisi. Şimdi asgari ücretlerden bu gelir ve damga vergisini e, vesaire onlar iptal ettikleri için memurlardan mesela ilk ay iki bin yirmi birin Ocak ayındaki maaş bordronuzu alın ve on ikinci aydaki e, maaş bordronuzu karşılaştırın. İçerisinden gelir ve damga verginizi birbirinden çıkarın. Artan çıkan e, vergiyi şu anki aldığınız son ayki Aralık ayındaki maaşınızın üzerine ekleyin. Onu yüzde on altısını hesaplayın. Onu bir kere e, alacağınızı öngörün. Şimdilik benim söyleyeceklerim bunlar. Umarım e, vatandaşlarımız enflasyon karşısında kendini e, kurtarır.
Ben de yani ülkemin bu gidişatından yani üzülerek izliyorum. Umarım her şey halkımız için, vatandaşlarımız için iyi olur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.